Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 4x4 zeka küpü nasıl çözülür onu göreceğiz. Ben 4x4'ü 3 videoya ayıracağım. Neden? Çünkü ilk videoda ben ortalarını nasıl yapılır onu göstereceğim. İkinci videoda kenarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Üçüncü videoda da bir çeşit peritler var, onları göstereceğim. Şimdi ilk başta 4x4 zeka küpünün mantığını bir anlatayım ben size. 4x4 zeka küpünde dediğim gibi ortaları eşitliyoruz. Sonra kenarları eşitliyoruz. Sonra da 3x3 gibi yapıyoruz. Bazen en sona peritler kalıyor. Parçaları ters dönüyor. O peritleri bir çeşit algoritmalarla bitiriyoruz. Şimdi ilk başta küpümüzü bozmakla başlayalım. Bu arada yakında kanalıma çok büyük bir kutu açılımı gelecek. Büyük kutu açılımı demek istediğim önemli bir küpün kutu açılımı gelecek. Çok kişi yaptı zaten bu videoyu. Ben de yapacağım. Şimdi küpümüzü bozduk. 4x4'te öğrenmemiz gereken ve bilmemizin zorunlu olduğu bir şey var. O da renk şeması. Belki 3x3 videomda da söylemişimdir. 3x3 videomu da şuradaki kartlar bölümüne koyarım. Canım isterse. Renk şeması şu şekildedir. Beyazın karşısında her zaman sarı. Küpü bozduğum için gösteremiyorum. Şöyle bir yanımda 5x5 var. Beyazın karşısında her zaman sarı. Yeşilin karşısında her zaman mavi. Ve turuncunun karşısında her zaman kırmızı olur. Şu şekilde. Bir de aynı zamanda ben şöyle ezberledim rengi. Üstü beyaz olarak düşündüm. Sol elime kırmızı çarpı attım. Sağ elime mavi çarpı attım. Öyle zaten karşısında ne renkler olduğunu biliyordum. O şekilde ezberlemiş oldum. Şimdi 4x4'e geçelim hemen. Dediğim gibi sol elime kırmızı çarpı, sağ elime mavi çarpı attım. Üstünde beyaz olduğunu düşündüm. Karşılarında dediğim gibi beyazın karşısında sarı, kırmızının turuncu, mavinin de yeşil vardır her zaman. Şimdi kenarları nasıl eşitleyeceğiz? Mantığını anlattığıma göre kenarları eşitlemeye geçelim. İlk baştaki kenarı kendi mantığımızdan şöyle parçaları yan yana getirip direkt şu şekilde eşitleyebiliriz. İkinci kenarı yapalım. Ama yani iki yan yana olan iki kenarı yanlış yaptık mı zaten küpü tamamen yanlış yapmış oluruz. Çünkü onlar çok önemli. Yani şu şekilde demek istiyorum. 5x5'te örnekli olarak gösteriyorum ama düşünsenize şuranın turuncu, şuranın yeşil olduğunu, şuraya doğru, şuraları doğru parça getirdiğimizde şu köşe parçası ve şu kenar parçası yanlış olacak ve bu hal ve haliyle yani küpümüz yanlış olacak. Parçaların renk uyumundan dolayı. Şimdi beyaz yaptık. Dediğim gibi bu tarafı kırmızı, bu tarafı mavi olarak düşünelim. Kırmızı kenarı yapalım.
İki tane yan yana kenarı birleştirip yerine oturtuyoruz. Yani şu şekilde parçayı birleştirdim. Yörüngeden çıkarttım ve şunu eski yerine aldım. Beyaz da bozulmamış oldu. Zaten bir kırmızı yapılmıştı. Şimdi bunu buraya oturtacağım. Bunu buraya böyle oturtursam beyaz bozulur. Peki ben bunu buraya nasıl oturtacağım? Bu burada olsa şu şekilde direkt kaldırarak beyazı bozmadan yapabiliriz. Ama bu burada. Beyazın rengi değişecek şekilde bir konum almış. Bunu şu şekilde gelmesi gereken tam ters tarafına alıyoruz. Yani şöyle buraya gelmesi gerekiyor ya. Biz bunu şu şekilde alıp yanına gelmesi gereken parçanın yerine getiriyoruz. Gelmesi gereken yere döndürüp yanına gelmesi gereken parçayı da eski yerine alınca hem beyazı bozmamış oluyoruz hem de kırmızıyı doğru bir şekilde yapmış oluyoruz. Şimdi hemen bu tarafındaki maviye geçelim. Demek istediğim şu yani. Renk şemasını neden öğrenmeliyiz? Çünkü bakın burada hiçbir mavi parça yok. Ortada çünkü sabit bir parça yok 4x4'te. Gördüğünüz üzere vida var yani şöyle açınca görebiliyorsunuz. Vida var. Çok sıkı kullanıyorum bu arada 4x4'ü. O yüzden birazcık takılabilirim. Kusura bakmayın. Şurada şimdi şuraya tutacağım parçayı. Mavi yoktu. Bunu buraya getirdim. Bir tane maviyi buraya getirip çevirip yörüngeden çıkarıp indiriyorum. Yani zor bir şey değil. Birisini bir mavi parçayı buraya getirdim. Şimdi başka bir mavi parça getirelim yanına. Yani ikili yapalım hemen onu. Yanına mavi parça getirdim. Yörüngeden çıkarttım. Ve bu parçayı eski yerine indirdim. Bu arada bakın dikkat edin. Beyaz da kırmızı da bozulmuyor. Mavi burada. Bazen şaşırıp karşılıklı renkleri yanlış yapabiliyoruz. Onun da değiştirme algoritmalarını son videoda göstereceğim. Üçüncü videoda göstereceğim yani. Bu ilk video ortalığı göstereceğim sadece. İkinci videoda dediğim gibi kenarları. Üçüncü videoda peritleri göstereceğim. Şimdi maviyi daha bitirmedik. Şunu şu şekilde şöyle şuraya getirdik. Bunu ikili yapmak zorunda değiliz. 5x5'teki gibi ikili yapmak zorunda değiliz yani. 5x5 nasıl çözülür bu arada, o da gelecek kanalımda. Bundan önce 5x5 videoyu çektim. Haftaya mı? Yok. Yaklaşık bir 5-10 hafta sonra gelir işte. Bir sürü video atacağım çünkü. Kutu açılımları falan da gelecek o arada. Kanalıma takipte kalırsanız görürsünüz. İkili yapmamıza gerek yok dediğim gibi. Şu şekilde bunu şu parçanın yerine oturtunca, yani şunu yukarı kaldırdığımızda sadece şöyle bir ikili olacak. Ne üçlü olacak ne tam böyle dörtlü olacak. Sadece ikili olacak veya ya da ne tek olacak. Sadece böyle ikili olacak. Şu şekilde kaldır diyoruz. Yörüngeden çıkarıyoruz. Bu parçayı tekrardan indirince şöyle üçlü oluyor. Diğer maviyi de koyalım.
Şu şekilde gelmesi gereken yerin altına getiriyoruz. Bunu buradan buraya getirmek için şu şekilde bunu kaldırınca ikili oluyor bakın. Böyle yapınca ikili olmuyor. Böyle yapınca ikili olmuyor. Böyle yapınca ikili olmuyor. Sadece böyle yapınca ikili oluyor. İkili yapıp yörüngeden çıkarıp bu parçayı indirince ilk 3 orta parçamızı yapmış oluyoruz. Şimdi 4x4 zeka küpünde sonuç orta kısma geldik. Kırmızının karşısına turuncu yapacaktık. Şu şekilde turuncu gelmesi gereken yere getiriyorum. Şöyle de yapabilirsiniz. İkisini teker teker de koyabilirsiniz. Ama şu şekilde yani gelmesi gereken doğru renk varsa şu şekilde şöyle yukarı kaldırıp işte 180 derece döndürüp şu parçayı tekrardan indirince şöyle oluyor zaten. Bunu da şu şekilde gelmesi gereken yere getirdik. Kaldırdım, ikili olmadı. Tekrardan kaldırdım, ikili olmadı. Bir daha kaldırdım, yine ikili olmadı. Demek ki burada olacak. Kaldırdım, ikili oldu. Yörüngeden çıkarttım, indirdim ve buraları birleştim. Şimdi mavi, turuncu, beyaz, kırmızı bunları yaptık. Son iki kenar. Burası zaten kolay. Bu şekilde ikili ikili olmuş. Farklı olabilir. Teker teker oturtabilirsiniz. Bu şekilde ikili gelince dediğim gibi şöyle oturtmak yerine aynı yere getirip gelmesi gereken, karşısına gelmesi gereken parçanın yerine getirip 180 derece döndürüp indirince bu doğru yerine oturmuş oluyor. Evet. Bu videoda arkadaşlar sizlere 4x4 zeka küpünün orta parçaları nasıl yapılır onu gösterdim. Şimdi bir sonraki kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda kenarları nasıl yapılacağını göstereceğim. Ondan sonraki videoda da birkaç peritiği göstereceğim. Üçüncü ediyorum galiba. Kendim de sayamadım. Kaçıncı ediyorum bilmiyorum ama. Evet, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere tekrardan. Bay bay arkadaşlar.